Evet arkadaşlar, Rabbim evlerimize Halil İbrahim bereketi versin, sağlık versin, huzur versin dileyerek bugün sizlere çok değişik, yumuşacık, çok güzel bir kek yapacağız arkadaşlar. üç adet yumurtam, kabartma tozu, vanilya birer paket, bir su bardağı şeker, bir su bardağı yağ, bir su bardağı süt, bir tutam da tuz arkadaşlar. Unu da arkadaşlar aldığı kadar göz kararına göre ayarlayacağım. Şimdi malzemelerimizi hazırlayalım. Evet arkadaşlar, kekimizi fırın kağıdına hafif yağlayıp e, tepsiye döktüm. Orta boy kare e, tepsi arkadaşlar. Şimdi e, lor peyniri olur, yağsız peynir olur. iki yüz elli gram kadar peynirimiz arkadaşlar. Dediğim gibi özel bir e, kek olacak bu arkadaşlar. Bir paket vanilya, bir yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı nişasta, bir adet yumurta arkadaşlar. İhtiyaç duyacak olursam da çok az miktar buraya süt bıraktım. Şimdi bunları hepsini e, ezeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi malzememizi üzerine dökelim. Fırına verip orta derecede fırında pişirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yumuşacık pamuk gibi kekimiz oldu. Ee, herkese afiyet olsun dileyerek kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyoruz inşallah.